Evet arkadaşlar, Acemi Balıkçı Ali Doruk kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir balık avındayız. Dedem ve babamla bu sefer gündüz avı yapıyoruz. Akşama kadar duracağız. Bakalım balıklar alabilecek miyiz? Bekleyip göreceğiz. Şimdi
Evet, bu yeni bir meradayız bugün.
Evet.
Bakalım.
Tripodlarımızı koyacağız, yemlerimizi ayarlayacağız. Sonra da başlayacağız bakalım. Rastgele.
Rastgele.
Evet. Babam vurdu dede, bakalım geliyor mu? İlk attık, bir anda vurmaya başladı.
Var bir şey ama.
Evet.
Ha, Mercan.
Aha.
Ali Bey.
Oy Mercan.
Attığım gibi bak. Attım indi. Daha boşluğunu alamadan bak.
<laughs>
Mercan.
Çok güzel be. Harika başlangıç.
Evet. Evet süper.
Hadi bakalım rastgele.
Hadi rastgele bakalım.
Çekiyor.
Hadi bakalım geliyor mu?
Evet galiba.
Hadi inşallah oğlum.
Ağırlık var değil mi?
Umarım hırsızdadır. Alt üstte yok çünkü. Sar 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 babacığım. Sar baba. Ha var. Var altta. Altta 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 altta. Aslanım benim be. Aldı lilakiyi be. Aslanım benim be. Aslanım oğlum.
<laughs>
Bravo lan Ali Doruk. Süpersin.
Bayağı iyi.
Süpersin evet süper. Harika. Hadi bakalım rastgele. Bugün şov var diyor Ali Doruk.
Evet. Bye.
Acemi balıkçı bugün şov var diyor.
Evet. İkinci.
Tamam birazcık sarabilirsin oğlum. Hadi bakalım.
Evet rastgele.
Ot baba bu.
Bakalım. Geliyor mu? Geliyor da ne geliyor?
Hadi. Ay bak. Vallahi var.
Aha!
Aha aha. O mırmıra bak yavrum benim be.
Uy! <laughs> Abi ne oluyor?
<laughs>
3 balık.
Baba tam
Oo, büyüklüğüne bak, bakın arkadaşlar.
maşallah be. Gerçi acemi balıkçı mırmırcı ama olsun, hadi bu seferlik benim olsun.
Var ya. <laughs> Olsun.
<laughs> Hadi rastgele.
Hadi rastgele.
Ay maşallah, ay maşallah. Sar oğlum sar. Tam orada bir ot var. Ondan dolayı biraz şey olur.
Kaldır havadan, havadan kaldır.
Hadi bırak bırak şey yapmasın baba. Hadi çek çek oğlum. Hadi babacığım sen. Hadi oğlum. Şeyse alabilirim.
Yok yok.
Ota sardıysa.
Şu an geliyor.
Geliyor mu? Hadi bakalım.
Geliyor dedi. Acemi balıkçı geliyor dedi. Acemi balıkçı geliyor dedi. Ay maşallah. Oha, hadi bakalım bir çupra daha. <laughs> Harikasın. Harikasın oğlum.
Şov var şov.
Harikasın babacığım. Şov yapıyor vallahi acemi balıkçı.
Babam da şov yapıyor ya.
Maşallah maşallah maşallah.
Babam da şov yapıyor, ben de.
Ekip çalışması bu.
<laughs>
Ali Bey de burada maşallah.
Yem yetiştiremiyorum ben.
Ali Bey de burada yem takıyor.
Dördüncü balık.
<laughs> Hadi bakalım. Fena fena.
Vay be. Yem yetiştiremiyoruz ya maşallah ya.
Maşallah maşallah.
Çupra mı?
Çupra. Hadi rastgele.
Sağ ol.
Bakalım Ali Dorukçu. Ali Doruk. Akşam güneşi eşliğinde, akşam suyunda. Bakalım geliyor mu? Bir şey zıplaya zıplaya geliyor mu? Ot mu balık mı çözemedim. Geliyor geliyor. Geliyor babacığım. Geliyor babacığım. Hadi aslanım sen gel. Çek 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 çek. Aferin benim koçuma be. Dur bekle babacığım. Bekle babacığım. Dur bekle. Şöyle bir şey yapalım. Heh. Yine aldı be. Yine aldı be. Yine çuprayı aldı be. Aslanım benim. Şöyle bir poz ver akşam güneşine karşı. <laughs>
Alabilirsen.
Aferin be.
Ha.
Aferin be. Bravo oğlum.
Adamsın.
Hadi.
Hadi rastgele. Evet, geleli bir saat oldu. Biz atıyoruz, çekiyoruz.
Sürekli at çek, sürekli at çek.
Evet.
Ali Bey sadece şeyle ilgileniyor şu an.
<laughs>
Yem işiyle. <laughs> Yem hazırlıyor, takıyor, bu kadar. Sadece şu. Biz de Ali Doruk'la at çek, at çek, at çek.
Şu an ve tam 5 tane balık var. 3 tane ben, 2 tane babam.
Tamam mı?
En büyük pay sahibi onun diyebiliriz.
Hepimizin, hepimizin. Hepimizin emeği var.
Evet, hem de hepimizin emeği var.
Hadi rastgele.
Hadi rastgele.
Almış yatmış ya.
Arkadaşlar ne oldu ya?
Vallahi almış yatmış. Almış yatmış.
Evet.
Şuna bak ya.
<laughs>
Neyse. Hadi Allah bereket versin.
Öylesine çektik.
Evet öylesine yemleri bir tazeleyeyim diye çektim ama.
Evet.
Bak.
Şu an yatmış.
Evet.
Ver ver ver. Onu da göstereyim.
Hadi rastgele.
Hadi bakalım rastgele.
Dikkat edin. Şeye kendine çarpacak şimdi.
Ama bir iki tane öyle püsküvü falan alabilirim.
Hadi ona söyle. Onlar o işte.
Evet. Yemek işi öldürdü ama.
Bak çek sandalyeni kenara babana doğru. Şimdi iyice aç kapıyı. Bana o yuvarlak hamburger de. Çıtır.
Hı.
Evet. Uzundan ver babana da.
Ben de ne alayım?
İstemiyor.
Evet, acemi balıkçı aldım dedi.
Yolda kaçırmış.
Hadi be.
Evet.
Tuh.
Aa! Bak orada çok şeydi.
Oğlum sen başka bir olta almışsın lan.
Kim olsam
Vallahi başka bir olta almışsın.
Nerede?
Çok olta gelmiş. Kurşun.
<laughs> Ama çok ağır geliyordu.
Yine de boş.
Sonra birden bıraktı.
Ama üstten vurmuş. Bayağı vurmuş ha. Orta.
Evet.
Sen o sadece kurşun al.
Hadi bak.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün kısa bir av oldu ama çok eğlenceli bir av oldu. Saat 4.30'da geldik. Şu an saat 8.30. 5 saatlik bir av oldu ama
4-5 saatlik bir av oldu, evet.
evet. Güzel oldu. 5 tane 6 tane balık yakaladık.
Son kaçırdığımız çok iyiydi ama
Çok büyüktü. Ama
kapanışı güzel yapacaktık ama olmadı. Nasip değilmiş.
olsun. Nasip de var. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Balığı.
Oltası suda olan herkese rast gelsin.
<laughs>